Arkadaşlar, bugün sizlere kelepir bir zeytinlik tanıtmaya geldim. Fakat emin olun buraya çıkana kadar iki defa düştüm. Kelepir dedik. Programdan baktık. Yer biraz düzgün gibi geldi bize fakat inanın şu an asfalt ana yolla mesafemiz yaklaşık 700 metre. Çıkarken gerçekten zorluk yaşadık. Ağaçta zeytinlerimiz bile duruyor. Gördüğünüz gibi. Bazen böyle alarm verilen yerlerde biz de bozguna uğruyoruz. Herkese selamlar. Kelepir göl manzaralı bir zeytinlik tanıtmaya geldim. Fakat ben bu zeytinliği satamam arkadaşlar. Detaylar birazdan videomda. Beni takipte kalın. Kelepir yerleri bulmak kolay değil. Uğraş veriyoruz, emek veriyoruz. Bazense hoşumuza gitmeyen yerleri sizlere tanıtmıyoruz. Görüşmek üzere.